Arkadaşlar merhaba. Şimdi Firmino içeride olduğu için Boğar da burada geziyor. Azap da Boğar'a çaktırmadan böyle oralara yaklaşma diyor ama fazla da üstüne gitmiyor ama bir sıkıntı çıkarsa Boğar'la birbirine girebilirler. Firmino ile geçen gün Azap eşleştiler arkadaşlar. Canlı yayın yapmıştım. Belki izleyemeyen arkadaşlar olabilir. Denk gelmemiştir. Ee, sizlerle bu bilgiyi de paylaşayım. Firmino ve Azap eşleştiler. Hayırlısıyla yavrular yolda. Bakın Firmino da burada. İçeri koyuyoruz. Ne olur ne olmaz. Herhangi bir eşleşme olabilir diye. Kızım, biraz idare et bizi, tamam mı? Senin biraz bizi idare etmen lazım, biliyorsun. Yoksa ne oluyor? Kavga çıkıyor. Geçen gün zaten arkadaşlar Firmino'yu açtık, dedik ki böyle bayağı bir e, içeride ses çıkardı. Şöyle bir açalım dedik. Göz kulak olalım dedik. Şöyle bir gitti gezdi. Azap da arkasındaydı tabii. Bayağı bir endişeye, endişeye girdik. Yani gider eşleşir diye ama Azap arkasındaydı. Gözümüzün gördüğü yerlerde hep takip ettik. Böyle bir sıkıntı çıkmadı. Azap, bugün Zalım Reis hakkında konuşacağız. Biliyorsunuz ayağı kötüydü. Ee, ona bir sprey sıktık. Antibiyotiğe gerek yoktur dedik. Bakın hala bir toparlama var. Ee, bir antibiyotik yaptık dün. Ee, bugün biraz daha iyi. Ayağını basabiliyor. Evet, erkeğe bak erkeğe. Erkeğe bak erkeğe. Azap'ı görüyor musunuz? Hiç bırakmıyor. Anında gidip tepkisini veriyor. Zalım Reis, ayağın iyileşti mi? İyi misin oğlum biraz daha? He? Firmino Hanım, idare etmen lazım. İnan ben de hiç memnun değilim bundan ama yapacak bir şeyimiz yok. Tamam mı kızım? Sonra gidiyorsun. Yani şu kapının önüne çıkarıyorum, bağlıyorum tasmayla. Bir bakıyorsun tasmayı sıyırmış. Antik hanım gitmiş. Ee, Firmino Hanım. Gel, gel, gel. Gelin bakayım böyle. Gel. Amoş. Ne haber oğlum? Gel, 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 gel. Zalım boğara bayağı bir üstüne gidiyor. Ama boğardan çekiniyor arkadaşlar. Ne olursa olsun. Boğarın tecrübeli bir köpek olduğunu biliyor. O yüzden fazla üstüne gidemiyor.
Eşek seni. Özledin mi lan beni Azap iki günde? He? Benim özledin iki günde. Boğar sen de çaktırmadan ha. Bak adam öyle. Çaktırmadan çaktırmadan üstüne gidiyorsun. Evet, Firmino'nun sesi dayanılmaz. Acayip dayanılmaz bir sesi var. <laughs> Biraz yaramaz arkadaşlar. Bunu başından beri söylüyorum. Mesela diğer köpeklerimizi böyle durumda içeri koyduğumuz zaman o kadar ses çıkarmıyorlar. Firmino abartıyor. Hatta biz şunu şöyle yapalım. Ne olur ne olmaz. Firmino sıkışabilir. Var. Heh. Süpersin. Şöyle arkamızı döndük hemen. Nasıl da biliyorsun onu ittirince yere düşeceğini? He? Çıkaralım mı seni Firmino? Ama kaçıyorsun. He? Kaçıyorsun kızım çıkarınca. Hadi gel çıkarayım seni biraz gel. Tamam bak şimdi bunlara bak. İzin vermiyor. Bakın bu arada kuşlarımız. Arkadaşlar biraz açtık. Ne yapacaklar, ne edecekler diye. İnşallah yakalayıp tekrar içeri koyabiliriz. Bakın dört tanesi de burada. Tabii böyle şimdi bazı arkadaşlar bana yazıyor. E, kümese alıştır. Kümese alıştırmadığın zaman normal yabani bir güvercinden fark kalmaz diye. E, bakalım bir şey yapalım. Şu kapının önüne doğru gelsinler, yakalayayım onları. E, tekrar yerlerine koyalım. Şimdi bir ortama alışsınlar diye şöyle. E, bir açtım. Bir uçsunlar, ortama alışsınlar. Bir de şu kargalar bir şey yapar mı bilmiyorum kuşlara. Herhalde yapmaz. Yani şu ana kadar bir şey olmadı. Bu arada antika. Bizim antikamız üç aylık oldu arkadaşlar. Kulaklarını biliyorsunuz aldırdık. İyileşti. Tam da babasının annesinin kızı oldu. Çok efsane bir şey olacak. Ee, şu an üç aylık. Bayağı da gelişimi iyi biliyorsunuz. Çünkü anne sütünü fazla alamadı. Biz ona anne sütünü taklit eden ürünlerle veterinerden aldığımız e, bunlarla baktık. Ama maşallah gelişimi gayet güzel. Bakın böyle.
Antika. Antiko. Aferin benim kızıma. Gel bakayım buraya. Gel bakayım sen, gel gel gel. Gel bal suratlı gel. Gel bal suratlı gel. Dur dur boğar dur. Dur lan kıskanma, senin kızını seveceğim dur. Aferin size. Gelin bakalım, uzaklaşmayın böyle gel. Yaman. Aferin Yaman'a. Aferin Yaman'a. Gel. Azap sen de gel oğlum. Gel bakayım. Firmino'yu çıkaralım. Firmino ortalığı inletiyor. Dayanmıyorum böyle olduğu zaman da sinirleniyorum. Hayvan içeride kalıyor. Biz de mecbur yani bunu yapıyoruz. Firmino da biraz dediğim gibi geveze. Firmino'yu alalım bir. Dışarı çıkaralım Azap'ın. Gel bekle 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 bekle. Tasmasını alacağız. Firmino'yu o şekilde çıkaracağız. Biraz bir tane daha diş sıkmak zorundayız çünkü sıyırıp gittiği zaman ondan sonra büyük sıkıntı çıkıyor. Evet, Firmino'yu bir on metrelik yerden getirene kadar kolumuzu çıkarıyordu. Acayip şeyi var. Tasmadayken böyle kafasını yere eğip sizi çeke çeke götürüyor. Ya Zeyna çık oradan kızım ya. Allah'ını seversen hadi. Hadi oradan çık. Çık. Yeter tamam hadi. Hadi yeter kızım. Uf, senin yüzünden bak dişiler çiftleşemiyor ya. Zeyna. Bu saatten sonra da seni bırakamam da. Laf dinle biraz ya. Şimdi Zeyna gidiyor köpeklerin arasına giriyor. Köpekler de böyle yapınca ister istemez yani böyle bir şeyleri bozuluyor. Bak işte Zeyna, Zeyna, Zeyna. Laf anla kızım, aferin. Yapma. Şimdi bu videoyu izledikleri zaman sana da kızacaklar. Hop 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 hop. Şşt. Boğar, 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 lan, boğar, boğar, lan. Rahat dur. Şşt. Tamam. Bekle, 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 bekle. Şşt, gel, tamam. Dur, dur, dur. Boğar. Şşt. Dur. Zalo, sen de dur. Gel böyle. Gel. Tamam gel. Gel, tamam. Tamam. Hadi gel, gel böyle. Tamam Boğar, yürü. Gördünüz değil mi? Ben böyle bu kadar beklemiyordum ama Boğar'dan. Yürü Boğar. Tamam, tamam, tamam. Zalo, sen de arada faydalanma lan. Fırsat fırsat deyip. Dur. Arkadaşlar ben Boğar'ı içeri koyayım. Öyle devam edelim. Çünkü bu böyle olmaz. Boğar gidiyor direkt direkt dikiliyor. Azap'ın karşısında. Lan dur oğlum, bizi ısıracak şimdi ya. Dur. Ben o içeri koyayım geleyim arkadaşlar. Evet, böylesi daha iyi oldu çünkü ben Boğar en fazla şurada gider. Durur orada. Şuralara koku bırakır diye düşünürken geldi direkt mevzuya daldı.
Azap'ta tabii genç köpek. Bu arada yaşlı köpek, tecrübeli köpek kaldıramıyor. Ama tabii böyle bir sıkıntı olursa yani Azap gücünün vermiş olduğu şeyle Boğar'ı hırpalayabilir. Zalo uğraşma Zalo. Azap abin sana bir şey demiyor diye. Sen de bak şimdi birazdan payına düşeni alırsın bak. Seni ayağın düzelsin diye buraya getirdik. Çapkınlık yapasın diye değil. Zalo reis. Tamam mı? Öyle çapkınlık yapasın diye değil. Tamam mı paşam benim? Evet, böyle durumlarda bir eşleşme daha olabilir. Evet bakın zaten Firmino. Ya Zeyna. Ya şimdi arkadaşlar diyeceksiniz ki Zeyna'yı niye içeri koymuyorsun? Bakın göstereyim bak. Şöyle direkt örnekli olarak göstereyim. Bakın. Diyelim şöyle tasma olduğunu düşün ya da tasma olmadığını düşün, düşün. Şöyle. Bakın daha çekmeden bakın. Gördünüz mü? Yani şöyle ufacık bir şey yaptığınızda Zeyna'yı içeri de koyamıyorsunuz. Şöyle kaldırıp götürsem deseniz ağlıyor. Ortalığı birbirine katıyor. Zeyna. Yapma öyle kızım. Bak bak ayağım ayağına değdi sadece. Çok ürkek arkadaşlar yani. Böyle ortalığı birbirine katıyor yani bir şey olduğu zaman. E şimdi aldık. Onu zaten bırakmayacağım Zeyna. Zeyna ölene kadar ben ona bakacağım. Yani düşüncem böyle ama işte şöyle kıskançlıklar yapmasa. Şimdi Zeyna kısır biliyorsunuz. Bir buçuk senedir bende öyle herhangi bir eşleşme durumu şey yok. Ama şu anda Zeyna'nın düzeni bozuyor. Bakın gitti. Oraya oturuyor. Yani eminim şöyle bir tasma taksam, Zeynep'i şöyle çeke çeke götürsem şuradan şu içeriye kadar götüreceğim. Ya bu köyü birbirine katar herhalde yani bu. Azap ne çektim ben sende? Bir Boğar'dan, bir Zalo'dan, bir Yaman'dan, he? Bir Zeyna'dan. Ne çektin lan sen? Eşek ne? Ne çektin lan? Ne derdin varmış senin lan eşek? Azatım ya azapım. Paşam benim, paşam. Zeyna git orada yat, tamam mı kızım? Orada bekle. Sevenlerin arasına girme. Bak bu konuda sadece sıkıntımız bu. Diğer konuların hepsinde aramız çok iyi. Tamam mı Zeyna Hanım? Sen de bir şey söyle lan şu manitana. Kızın gözünün önünde yapma bari. Zoruna gidiyor. He? Şikayetçi. Ne istiyorsun? Elini attım buraya. He? Ne, ne istiyorsun benden? Bak bak. Bak bak bak. Kaşıyım diye değil mi? Allah. Al. Al kaşıyorum seni. Al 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 al. Heh, mutluluğa bak mutluluğa. Mutluluğa bak mutluluğa. Eşeğin mutluluğuna bak.
Şikayetçi. Lan seni severken bir gün dişlerimi kıracağım. O kadar çok dişlerimi sıkıyorum ki seni severken. Dişlerim kırılacak bir gün. Hadi git oraya bakalım. Durumlar böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Zeyna bunları yapıyor. İşte Boğar bunları yapıyor. Yakındır. Yakın zamanda eşleşmesi geçer. Tek sıkıntı işte bu bu tür şeylerde mesela aslan aslanla oldu böyle bir durum. Hala aralarını düzeltemiyoruz. Yani boğarla da olur, her gördüğünü birbirine dalarlar. Ama boğarda şunu fark ettim. Sadece eşleşme döneminde olan dişilerde çok ısrarcı. Ee, demek ki o konuda baskınlığını, kendi kendinin baskın olduğunu düşünüyor. Ama dediğim gibi burada da azap var. Öyle şeylere müsaade etmiyor. Hadi Firmino. Sakın tasmayı sıyırayım deme. Tamam mı? Gözüm üzerinde güzelce dışarıda kal. Biraz hava al. Birkaç günün kaldı zaten. Fazla da bir şey kalmadı. Tamam mı fıstığım? Tamam fıstığım benim. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.